Benim gözümle gezelim olarak İznik'te en son pandemiden önceki çarşamba gününü çekmek istedim. Benden İznik'te bir günü çeker misiniz diye istekte bulunanlar olmuştu. Evet, İznik'te bir çarşamba günü klasiği. Küçük yerlerin böyle bir avantajı mı var artık dezavantaj mı bilmiyorum ama ben seviyorum. Her çarşamba böyle insanlar bir telaşla pazar yerine doğru koşuşturuyorlar. Oradaki o samimiyeti seviyorum aslında ben. Bazılarına itici gelebilir. Ama bizim İznik'te günlerimiz genelde, özellikle de çarşamba günümüz böyle geçiyor. En yoğun, ilçedeki en yoğun gün diyebilirim. İlk geldiğimde bana da biraz değişik gelmişti. Çünkü sadece bir gün pazar olması, haftada bir günün benim geldiğim yerlere göre değişik ve garip gelmişti bana. Ama şu anda sorarsanız o samimiyete alıştım. Hatta hoşuma bile gidiyor. Pazar yerindeki o sesler, o insan telaşları <laughs> şu anda çok değişik gelebilir belki büyük şehirlerde yaşayanlara ama bize gayet güzel ve samimi geliyor. Evet, biz Benim Gözümle Gezelim olarak İznik'te bir gün diyoruz. Kılıçaslan Caddemizde ve pazarımızdan bazı görüntüleri sizinle paylaşıyorum. Yine yasakların olmadığı, pandeminin kalktığı güzel günlerde, bu güzel ortamlarda buluşalım diyorum. Ve herkese Benim Gözümle Gezelim olarak İznik'ten selamlar, saygılar gönderiyoruz. Kanalımızı da beğenip abone olmayı unutmazsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Çünkü bazı şeylerin emeğinin karşılığı destek olur sadece. Her zaman desteklerinize de ihtiyacımız var. Bursa İznik'ten herkese selamlar. İznik'te güzel bir gün.